Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ulusal bayram ve resmi tatillerde çalışan işçilerin mesailerini İhsan Tatlı CİMER'e yazmıştı. İhsan Tatlı'ya ve Trabzon'a selamlar, saygılar gönderiyoruz. Ulusal bayram ve tatil günlerinde çalışan personel için mesai nasıl olur ile ilgili CİMER'den tarafıma gelen cevap şöyledir demiş. Sayın İhsan Tatlı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'e yapmış olduğunuz sayılı başvurunuz 26 Temmuz 2022 tarihinde cevaplanmıştır. Bilindiği gibi ulusal bayram ve genel tatil günleri 2429 sayılı ulusal bayram ve genel tatiller hakkında kanunda belirtilmiştir. Söz konusu kanunun birinci maddesinde 1923 yılında Cumhuriyet'in ilan edildiği 29 Ekim günü ulusal bayram olduğu, bayramın 28 Ekim günü saat 13'ten itibaren başlayacağı, 29 Ekim günü devam edeceği belirtilmiştir. Aynı kanunun ikinci maddesinde de resmi dini bayram günleriyle yılbaşı günü 1 Mayıs 15 Temmuz gününün genel tatil günleri olduğu, Ramazan bayramının Arefe günü saat 13'ten itibaren 3,5 gün olduğu, Kurban Bayramı'nın Arefe günü saat 13'ten itibaren 4,5 gün olduğu belirtilmiştir. Diğer yandan 4857 sayılı İş Kanunu'nun ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışma başlıklı 44. maddesinde ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesi veya iş sözleşmeleriyle kararlaştırılır. Sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde söz konusu günlerde çalışılması için işçinin onayı gereklidir. Bu günlere ait ücretler 47. maddeye göre ödenir denilmektedir. Anılan kanunun genel tatil ücreti başlıklı 47. maddesinde de bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde çalışan işçilere kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa bir iş karşılığı olmaksızın o gün ücretleri tam olarak, tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücretin ödeneceği öngörülmüştür. Bütün bunlara göre ulusal bayram, genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışılıp çalışılmayacağı taraflar arasında yapılan iş sözleşmeleri veya toplu iş sözleşmeleriyle kararlaştırılması mümkün olup sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde ise işverenin işin onayını alması gerekmektedir. Gün dönümü 24 ve 00 saatlerinde itibaren başlar. Bu saatlerde sonra genel tatil günü başlamışsa ve o vardiyada kim çalışmışsa ilave bir yevmiye alacaktır. Bir başka ifadeyle ulusal bayram, genel tatil alacakları çalışılan günler için bir yevmiye, yarım gün olan 28 ve Arefe günleri için yarım yevmiye alınacaktır. Ancak yarım gün olan 28 ve Arefe günleri için yarım yevmiye saat 13'ten sonra çalışanlar için söz konusu olacaktır. Söz konusu miktar iş sözleşmesi veya toplu iş sözleşmesi ile işçi lehine arttırılmış ise anılan miktar ödenecektir. Öte yandan 4857 sayılı İş Kanunu'nda idari izin ve ilgili bir düzenlemeye yer verilmemiştir. Ancak bu konu iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesi ya da iş yeri personel yönetmeliklerinde bir hüküm yer almışsa bu hükme de uyulması gerekmektedir.
İş akdinizin devam etmesi kaydıyla iş mevzuatının uygulanması ile ilgili somut şikayetlerinizin bulunması ve bunların idari yönden incelenmesini istemeniz halinde şikayete konu iş yerinin ünvan adresini belirtmek suretiyle iş yerinin bulunduğu ildeki Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüklerine veya bakanlığımıza dilekçeyle başvurabilirsiniz. Ayrıca Alo 170 Çalışma Hayatı İletişim Merkezi'ni arayabilirsiniz. Ancak 7036 sayılı İş Mahkemeleri Kanunu'na göre işçilerle işverenler arasında hizmet akdinden, toplu iş sözleşmesinden veya iş kanununa dayanan her türlü hak iddialarından doğan hukuk uyuşmazlıklarının kesin olarak çözüme bağlanması görev ve yetki iş mahkemelerine ait bulunmaktadır. Diğer taraftan dava şartı olarak arabuluculuk sistemine 1-1-2018 tarihinde başlanmıştır. Kanuna bireysel veya toplu iş sözleşmesine dayanan işçi veya işveren alacağı tazminat ile işi iade talebiyle açılan davalarda arabuluculuğa başvurmuş olması dava şartıdır. Dolayısıyla belirtilen konularda işverenin bulunduğu ildeki adli arabuluculuk bürosuna, arabuluculuk bürosu kurulmayan yerlerde ise görevlendirilen sulh hukuk mahkemesine başvurulabilmektedir. Bilgilerinize sunulur diye Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi tarafından gelen yazı bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca bu yazıya ve ekranda gördüğünüz bu haberlere 30 günlük iş yevmiye alan işler için CİMER'in cevabını, taşerona kadro 12 ay maaş, EYT sözleşmeli kadro ve işçi düzenlemesini, kamuda çalışan işçiler, memurlar artık sakal, top sakal, hacı sakalı yani kirli sakal bırakabilecek haberini, bütün kamu işlerinin önemli duyuru, bütün iş kollarındaki haberi, taşerona kadro işçiye 12 ay maaş geliyor adlı haberi, 530 bin personel kadro verilmedi, Bitkit toplamda 550 bin taşeron işçi kadro beklemektedir haberi gibi haberleri arkadaşlar videonun altındaki linkten tıklayıp bu haberlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz memurlarhaber.com web sitesinde kamu işçisi haberlerini girmeye ve YouTube kanalımıza videolaştırmaya devam edeceğiz. Arada ekranda gördüğünüz web sitemize tıklayıp haberleri okuyabilirsiniz arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi videonun altındaki linkten az önce okuduğum haberi ve az önce gösterdiğim haberlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar.